ETopla ile çok ETopla'yı bir arada verdim ki aradaki farkı anlayın diye, tamam mı? Az önceki senaryoya benzer bir şekilde şey yaptım. Şurada arkadaşlar bir iş yerinde çalışanların aylık şeyleri var, tamam mı? Aldığı maaşlar. Ama bu iş yeri nasıl bir yerse bu adamlar bir ayda birden fazla maaş alabiliyorlar.
Oo, dolar.
Herhalde prime göre çalışıyorlar. Tamam mı? Karışık biraz şeyde. Şimdi biz e-topla'da sadece bir kolon ve karşısındakini aldık, değil mi? Peki şartlar artarsa birden fazla kolonu şey yapmak zorunda kalırsak işte bu zaman işte bu sefer de bize çok ETopla formülü şey yapacak. Şöyle göstereyim. Bakın Ocak ayının maaş toplamını rahatlıkla e-topla ile bulabiliriz. Değil mi? Aylar burada. Ocak, maaş burada. Bizi burada ETopla götürür. Değil mi? Ama bir şart daha koyuyoruz. Diyoruz ki Nisan ayında Caner'in maaşı. Nisan ayında Caner'in maaşı. Şimdi az önceki iki kolonda şimdi üç kolona çıktı. Geleceğiz burada Nisan'a olacağız. Buradan Caner'e geçeceğiz. Ondan sonra toplam alacağız. Tabii mi? İşte burada işin içine çok ETopla formülü girecek. Evet, farkı da en büyük farkı da şu. Çok e-topla'da biz gidiyorduk. En son da bu arada veriyorduk. Ama Excel burada diyor ki sen kaç tane kolonu karşılaştıracağını ben bilmediğim için kaç tane şart geleceğini bilmiyorum. Bana en başta bu kolonu ver. Ben buradan öncelikle bu kolona gidip her verdiğin şarta göre atıyorum Caner'e mi verdim? Caner'in Nisan ayındaki şeyi. Önce bu kolonu vereceğiz Excel'e toplam. Bu sefer gidecek ki Caner. İlk şartım Caner mi? Gelecek buradan Caner'i bulacak ve Caner'in Nisan ayında birden fazla maaşı var arkadaşlar. Şurada bir yerde tam göremedim. Görseydim daha şey yapar.
Altta. Yani.
Altta bir yerde yine var. Caner'in bir Nisan ayı var. Diyeceksin mesela önce toplam vereceksin. Caner dediğin zaman Caner'e gelecek. Caner'e bakacak. Caner'in bir de Nisan'ı bulacak. Bunu bir hafızasında tutacak. Tekrar burayı arayacak. Burada Caner'in Nisan ayında bir maaş, bir bakın bir Nisan'da bir maaş daha almış.
Evet.
Demek ki bu adam bir satış daha yapmış. Bir prim daha kazanmış demek. Her satış başına prim oluyor. Burada yorumlarsak böyle. Anlatabildim mi? Bu sefer ne yapıyor? Buraya da topluyor. Ondan sonra buraya yazıyor. Tamam mı? Şimdi önce ETopla yapacağım. Sonra altından çok ETopla yapacağım. Önce basitten şu Ocak ayı şeyini yazalım. Ocak ayı maaş toplamı. Yazdırmak isteyeniniz var mı? Az öncekinin aynısı. Formül çubuğuyla gidelim.
Yazdırayım.
Buyurun.
Eşittir E topla.
Tamam. Eşittir ETopla.
B5'ten B25'e kadar.
Şimdi ay dediği için şuraya alacağız. Noktalı virgül.
Noktalı virgül, tırnak işareti, Ocak, evet.
Evet, ölçütümüz ne? Ocak. Ya da kolayını yapalım. Ocak burayla bu aynısı yazdığı için şuraya alalım.
F, F6.
O da olur, evet. F.
F6.
Aşağı çektiğimizde düzgün çalışsın diye.
F kaç yapıyor? F6. F6. Noktalı virgül, toplam aralığı.
Sonra aradığımızda maaşlar.
C6 ile C kaçla? C5 ile C25'e.
C5'ten C25'e. Bunu bir yazın.
3082.
Elle mi yazıyorduk baştan?
Tamam. Formül çubuğuyla yapalım. Formül çubuğuyla da şimdi formül çubuğuna basın.
Olmadı.
Ne oldu?
Beraber gidelim. Yine E-toplayı seçin.